Nazım Hikmet ve Orhan Kemal. Edebiyatımızın derinliklerinde yer etmiş, yapıtlarıyla evrensellik kazanmış ulusal değerlerimiz Nazım Hikmet ve Orhan Kemal. Kültürel çalışmalarıyla politik savaşımlarını ustaca birleştirmiş ve tüm yaşamları boyunca emekçi halkın yanında olmuş iki büyük kültür emekçisi Nazım Hikmet ve Orhan Kemal. Hiçbir zaman birbirinden ayrı düşmemiş, fiziksel varlıkları çok uzaklarda olsa da düşünceleriyle birlikte olmuş örnek iki dost insan. Bu iki güzel insandan Nazım Hikmet'i 3 Haziran 1963'te, Orhan Kemal'i de 2 Haziran 1970'te yitirmiştik. 1902 yılında Selanik'te doğan Nazım Hikmet ilk şiirlerini Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın ateşleri içinde yazdı. Gözlerini yumduğu son ana kadar savunduğu görüşleri de o yıllarda şekillendi. Tüm yaşamını ve şiirlerini emekçi halkın davasına adadı. Bu yüzden en verimli yılları hapislerde geçti. 1951 yılında özgürlüğüne kavuştu. Ama yurt dışına çıkmak zorunda kaldı. Yurduna, toprağına, insanlarına hasret yaşadığı yılları aynı zamanda onun tüm dünya halklarıyla ve insanlarıyla kucaklaştığı yıllar oldu. Artık o tüm ezilen, sömürülen halkların ozanıydı. 1914 yılında Adana'nın Ceyhan ilçesinde doğan Orhan Kemal'in çocukluk ve gençlik yılları hep yoksulluk içinde geçti. Adana'nın fabrikaları, tezgahları, işçi semtleri onun mekanı oldu. Bu yıllarda gördükleri, yaşadıkları aynı zamanda kaleminin beslendiği kaynakları oluşturdu. Her bir olayı sömürüye, yoksulluğa, baskıya karşı bir hikayeye, bir romana dönüştü. Bu iki mücadele adamı daha sonra Bursa hapishanesinde buluştular. Böylece uzun yıllar sürecek bir kavga arkadaşlığının ilk tohumları atıldı. Barış ve Demokrasi Savaşı'nın çiçekleri yeliveren gülleri gibi açtı Bursa hapishanesinde. Nazım'ın şiirleri, Orhan Kemal'in ürünleri hapishane duvarlarını aşıp tüm ülke ve dünyaya yayıldı. Nazım Hikmet bir yazısında şöyle diyordu: Ben her şeyden önce bir yazarım. Fakat aynı zamanda toplumcuyum. Bence 20. yüzyılda yüceliğinin doruğuna ulaşan sosyalist öğretiyi bilmeden hiçbir şey olamayız. Orhan Kemal de kendi sanat anlayışını şu sözlerle dile getiriyordu.
Sanat eserinin bildirisi değil de bence sanatçının bizzat kendisi önemli. Toplumcu bir yazarın bireyin gerçek mutsuzluk ya da mutluluğunun içinde yaşadığı toplum düzeninden gelebileceğine inanıyorum. Hikaye, roman, tiyatro oyunlarının da bir inançtan hız alacağı doğal. Çağımızın pek çok toplumları gibi içinde yaşadığımız toplum düzenimizin de insanları mutlu kılmaktan uzak olduğu su götürmez. Ben hikaye, roman, tiyatro oyunlarımla bozuk düzenimizin nedenlerini insanlarımıza göstermek, onları uyarmak, gösterip uyarmakla da kalmayıp bu bozuk düzeni düzeltmeye çaba göstermelerini, bu çabayı el birliği ile göstermemiz gerektiğini vermeye çalışırım. Romanlarıyla, öyküleriyle haklı bir ün kazanan Orhan Kemal, sanat uğraşısının ilk dönemlerinde şiirler de yazmıştır. Onu düz yazıya yönlendiren Nazım Hikmet olmuştur ve edebiyatımıza bu büyük romancıyı kazandırmıştır. Orhan Kemal'in Nazım Hikmet'e başlığı ile yazdığı dizeleriyle toplumcu sanatımızın bu iki büyük ustasını saygıyla anıyor ve anıları önünde eğiliyoruz. Sen Promete'nin çığlıklarını kaba kıyım tütün gibi piposuna dolduran adam. Sen benim mavi gözlü arkadaşım. Kabil değil unutmam seni. 26 Eylül 1943. Seni yapayalnız bırakıp hapishanede bir üçüncü mevki kompartmanda pupa yelken koşacağım memlekete. Tren bir güvercin gibi çırpınarak istasyona gelecek. Gözü yaşlı bir genç kadına 5 senenin ardından kocasını getirecek. O dem ki boş verip istasyon halkına yanaklarından öperken sevgilimi, sen neşeli mavi gözlerine bakacaksın içinden bana. O dem ki yürekten her şey atılacak. Ekmek, hasret, fakat Nazım Hikmet, sen şu kadar kilometre uzakta kalmana rağmen aydınlık yüreğinin duvarına dayayıp sarı saçlı başını, batan bir yaz güneşi hüznüyle ağlatacaksın arkadaşını. Günler geçecek, ekmek derdi çökecek omuzlarıma, fabrika, malanalar tezgahım. Sana şeker kamışı, portakal yollayacağım. Karım yün çorap örecek. Her hafta mektup yazacağız, askere almazlarsa eğer. Unutabilir miyim seni? Tahta kurusu ayıkladığımız hapishane gecelerini ve radyoda şark cephesinden haber beklediğimiz müthiş insanların küfrünü. Radyonun yanındaki duvara kurşun kalemle obus insan yüzleri çizmiştin. Unutabilir miyim seni hiç? Hala beton malta boylarında duyuyorum takunyalarının sesini. Unutabilir miyim seni hiç? Dünyayı ve insanlarımızı sevmeyi senden öğrendim. Hikaye, şiir yazmayı ve erkekçe kavga etmeyi senden.
<laughs>